Ah, bu çok lezzetli. Hmm.
Teşekkür ederim kızım. Ellerimle yaptım. Evet. İşte burada. Sanırım püre de olmak üzere. Sadece hızlıca bir karıştıracağım. Hı hı. Tamam, evet. Saldırın. Evet. Artık hindinin zamanı geldi. Bu ne güzel bir hindi.
Hey, hey, dur, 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 yapma. Dostum sakin olsana ve bırak senin için ben yapayım. Ne dersin buna? Ha?
Evet, o küçük elini biraz dinlendir.
Bu benim için bir zevk. Sen ne kadar nazik bir gençsin öyle.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Dur, senden bir makas alayım.
Kes şunu.
Ha, biliyor musunuz, bazı insanlar hindi pişirmeyi çok karmaşık bir iş sanır. Ama aslında çok basittir. Hindinin anatomisini bilmen gerekir. İşte burada ufak bir doldurma deliği var. Aa, elini buradan içeri sokacaksın.